Mıdır? Ya da büyüğünün küçüğünün partimize, partimizin büyüyüşüne, milletimizin teveccühüne karşı duydukları korkudan mıdır? Bilemem. 11 kişilik bir listemiz oluyor bizim. Teknik ekibimiz var içinde. Ve her haftada pandemiye en fazla dikkat eden bir siyasi partiyiz, grubuz. Bir milletin kürsüsünde derdini anlatan bir arkadaşımız oluyor. Yani biz lebalep şu salonu doldurmuyoruz bir. Yani biz bu salonda en başından beri pandeminin kurallarına uyuyoruz iki. Ama çok ilginç, dün gece sanırım 19.30'dan itibaren meclisimizde, yüce meclisimizde müthiş bir kriz yaşandı. Teknik ekipte dahil hiç kimse giremez dendi. Sayın Meclis Başkanı bu nasıl oluyor dedi, böyle şecaatle. Sonra telefonlardan kaçtı. Genel sekreterimiz aynı durumda. Sonra ortaya bir resim çıktı. Abiler bana çok kızmış. Şimdi üzgünüm. Rahatsız etmeye devam edeceğim. Rahat kaçırmaya devam edeceğim. Üzgünüm. Anadolu'yu gezmeye devam edeceğim. Üzgünüm. Sizin yapmadıklarınızı yaptırmaya gayret edeceğim. Üzgünüm. Bu milleti aldattınız. Bununla sizi yüzleştireceğim. Üzgünüm. Ve yaptığınız her çirkinliği faş edeceğim. Üzgünüm. Ya adam gibi bu ülkeyi yöneteceksiniz seçime kadar. Milletin emrinde gerçekten hizmetkar olacaksınız. Kibirinizi yerle bir edeceğim. Beş maaşlarınızı söyleye söyleye sizi milletin karşısına çıkamaz edeceğim. Ya bunlardan vazgeçeceksiniz ya da milletimize sizi öyle anlatacağım ki ilk seçimde milletimizin kararıyla, milletimizin iradesiyle, millet iradesiyle bu ülkenin yönetiminden demokrasiyle gideceksiniz. Sandıkta gideceksiniz. Üzgünüm. Ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Küçük ortak, Ve arkadaşlarına aranıza girmeye niyetim yok, endişelenmeyin. Kesinlikle böyle bir niyetim yoktur. Bu et tırnak, yani Cumhur İttifakı et tırnak çok hissi bir ittifak. Asla orada olmam, asla aranıza girmem, merak etmeyin. Bu ilişkinizi devam ettireceksiniz. Ama hepiniz birlikte bu millete verdiğiniz sözleri yerine getireceksiniz. Buraya insan mı almıyorsunuz? Gereğini yaparız. Buraya milletimizin derdini anlatacak kişilerden korkuyor musunuz? Her şartta burada olmaz, başka yerde olur. O milletin kürsüsü işlemeye, o milletin kürsüsünden milletimizin sesini duyurmaya devam ederiz. Ben çok sık söylerdi rahmetli Elçi Bey, çok yakın dostumdu. Çok sık söylediği bir şey vardı. Çok böyle hoşuma gitmiştir. Hoşum gelir. Demişti ki, bunu da ortaklara anlatıyorum. Maral Hanım, demiştim ki bey sevgi nedir? Sevgi nedir? Demişti ki Maral Hanım, sevgi kuş gibidir. Avucuna konar. Çok sıkarsan öler. Böyle bırakırsan uçar. Şöyle tutacaksın, özen göstereceksin. Ortaklara rahmetli beyimin anekdotunu anlatayım. Çok sıkarsanız ölürsünüz, çok bırakırsanız uçarsınız. Ahan da bu da size. Hadi. <laughs> Son bir iyiliğim olsun. Ama bir şey daha vardı. İkide bir, ben demek ki hüzünlü bir tipmişim. Durur durur böyle omuzuma vurur, derdi ki Maral Hanım narahat olma, her şey yolunda gelir. Merak etmeyin, narahat olmayın, her şey yolunda gelir. Evet, teşekkür ediyorum. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, kıymetli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Grup toplantımıza hoş geldiniz. Sizleri ve bizleri mübarek Ramazan ayına kavuşturan Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. 11 ayın sultanı bu mübarek ayda Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Olanlara nefis terbiyesi, olmayanlara rızık, milletimize ve tüm insanlığa sağlık ve huzur versin. Aziz milletim, salgının başından beri iktidarı defalarca uyardık. Uyarıların yanında neler yapılması gerektiğini de gün gün anlattık.
Bilim insanlarına kulak verin. Milletimizin canı daha fazla yanmasın dedik. 3 hafta tam kapanma için gecikmeyin, bu işin sonu iyi değil dedik. Aşı tedariğini ciddiye alıp bir an önce aşıları getirin, başka çıkış yok dedik. Dar gelirli vatandaşlarımızı, hani işlerine toplu taşımayla gitmek zorunda olan ve çoğunluğu da genç olan dar gelirli vatandaşlarımızı, öğretmenlerimizi öncelikli olarak aşılayın dedik. İnsanüstü bir gayretle çalışan sağlık ordumuz yoruldu. Yüklerini hafifletin, onlara moral verin dedik. Esnek mesai uygulamasına acilen dönün, milyonlarca vatandaşımızı aynı saatte toplu taşıma araçlarına bindirmeyin dedik. Ekonomik destek paketleri önerdik, kaynaklarını gösterdik. Ama maalesef bir kulaklarından girdi, diğerinden çıktı. Biz işi ciddiye alıp önlemleri sıkıştırmalarını beklerken onlar gittiler, lebalep dolu kongreler yapıp virüse davetiye çıkardılar. Sonuç, Türkiye dünyada en çok vaka görülen birinci ülke oldu. Aziz milletim, biz bu tabloyu hak etmedik. Ama özveriyle çalışan doktorlarımızın, sağlık ordumuzun uyarılarını dinlemeyenler, aklın ve bilimin yolundan sapanlar Türkiye'yi maalesef bu korkunç tabloyla baş başa bıraktı. Salgını ciddiye alıp üzerine düşeni yapmaya çalışan ülkeler birer ikişer normale dönerken Türkiye'nin en kötü dönemini yaşıyor olması bir büyük basiretsizliğin, bir büyük ciddiyetsizliğin, bir büyük beceriksizliğin sonudur. Bu tablo milletimizin değil, iktidarın eseridir. Bu kürsüden daha önce de bilim kuruluna seslenip uyarmıştım. Ya çıkın gerçekleri anlatın ya da sizi susturuyorlarsa istifa edin demiştim. Bilim kurulu pazartesi günü yine toplandı. Bilimin ışığında neler yapılması gerektiğini Sağlık Bakanı'na anlattılar. Peki sonra ne oldu? Bilim kurulunun çözüm planı bir tavsiye muamelesi gördü. Kaybedecek tek bir saatimizin bile olmadığı bir zamanda 24 saat daha heba edildi. Neden? Sayın Erdoğan inceleyip karar verecekmiş. Burası çok önemli.
Hangi bilgiyle, hangi birikimle belli değil. Kardeşim sen doktor musun? Sen enfeksiyon uzmanı mısın? Böylesine uzmanlık isteyen bir konuda kararı niye sen veriyorsun? Kararı niye bilim insanlarına bırakmıyorsun? Bu nasıl bir hırs, bu nasıl bir nobranlık, bu nasıl bir sorumsuzluk? Böyle ciddiyetsizlik olmaz. Böyle devlet yönetilmez. Yazıktır, günahtır. Aylardır acilen 3 haftalık tam kapanmaya geçin diyoruz. Esnafımızı, çalışanlarımızı koruyacak önlemleri alın, ülkemizi 3 haftalık bir kapanmayla rahatlatın diyoruz. Bilim bunu söylüyor. İşin uzmanları bunu söylüyor. Sen hala kafana göre takılıyorsun. Sayın Erdoğan, ülkeler birer birer Türkiye'ye uçuşları durduruyor. Türkiye'nin en önemli gelir kaynağı olan turizm sezonu yaklaşırken milyonlarca çalışanın ekmeğiyle oynadın, mutlu musun? Vatandaşlarımız hastanelerde yatak bulamıyor, mutlu musun? Milletimiz aşı beklerken Libya'ya 150 bin aşı gönderip caka satmaya utanmıyor musun? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Yazıklar olsun. Hadi bizi duymamazlıktan geliyorsun. Onu anladık. Ama Türk Tabipler Birliği çıktı, 3. ve en yüksek zirvedeyiz dedi. Onu da mı duymadınız? İstanbul Tabipler Odası, hastaneler doldu, hastalar sıra bekliyor dedi. Onu da mı duymadınız? Ankara Tabipler Odası seslendi. 12 saat sedyede bekleyen hastalarımız var dedi. Onu da mı duymadınız? Adana, bir yılın sonunda başa döndük. Tam kapanma şart dedi. Onu da mı duymadınız? Bursa, sözün bittiği yerdeyiz. Durum tespiti işe yaramaz dedi. Onu da mı duymadınız? Giresun, vakalar pik yaptı, görmüyorlar mı diye sordu. Diyarbakır, vakalar 6-7 kat arttı, bu yükü taşıyamayız dedi. Samsun, tükenme noktasındayız dedi. Onları da mı duymadınız? Urfa, Van, Mersin, Ankara, Hakkari'de doktorlar feryat etti. Neler oluyor diye hiç mi merak etmediniz? Duymadınız, merak etmediniz, umurunuzda bile olmadı. Çünkü milletimiz canıyla uğraşırken siz başka hesapların, başka planların peşindesiniz. Şimdi de çıkıp utanmadan salgının bu noktaya ulaşmasından 84 milyon hepimiz sorumluyuz diyerek suçu milletin üzerine atmaya çalışıyorsunuz. Kurallara uymayanları, önlem almayanları ayrı tutuyorum. Ama hayır, bu tablonun sorumlusu milletimiz değil. Bu tablonun sorumlusu salgını yönetemeyen, aşıyı getiremeyen, milleti yokluğa mahkum eden sizsiniz. Bu kadar basit.
Suçu milletin üzerine yıkıp kaçamazsın Sayın Erdoğan. Öyle zora gelince kaçıp saklanmak yok. Arşa çıkan vaka sayılarının sorumluluğunu üstleneceksin, üzerine alacaksın. Gelmeyen aşıların sorumluluğunu alacaksın. O lebalep kongrelerin sorumluluğunu alacaksın. Öyle yağma yok. Sorumluluğu alacaksın ve Türkiye'yi salgın listesinin ilk sırasına çıkaran bu basiretsizliğin, bu umursamazlığın, bu beceriksizliğin hesabını ilk seçimde milletimize mutlaka vereceksin. Değerli dava arkadaşlarım, sizlere bu kürsüden defalarca demokrasiyle ekonomi arasındaki ilişkiyi anlattım. Yine tekrarlıyorum. Türkiye demokrasiye kavuşmadan kalkınamaz. Türkiye özgürleşmeden kalkınamaz. Türkiye adalet olmadan, hukuk olmadan, huzur olmadan kalkınamaz. Bunu iktidarından muhalefetine herkes aklına iyice yazsın. Bugünkü ekonomik sorunlarımızın temelinde Sayın Erdoğan'ın demokrasiyi tehdit, millet iradesinde ayak bağı olarak gören çarpık zihniyeti ve de o zihniyetin ürünü olan partili cumhurbaşkanlığı sistemi yatıyor. İşte tam da bu nedenle oyları düştükçe demokrasiye daha çok saldırıyorlar. Seçimleri kazanma şansları azaldıkça özgürlükleri daha çok kısıtlıyorlar. Yolun sonu göründükçe hukuku daha çok çiğniyorlar. Türkiye fakirleşmiş, umurlarında değil. Vatandaşlarımız işini kaybetmiş, umurlarında değil. Çiftçimiz bitmiş, esnafımız batmış, insanlarımız ölmüş, umurunda değil. Siz hiç işsizlik arttı, bu sorunu çözelim diye Bakanlar Kurulu'nun olağanüstü toplandığını duydunuz mu? Duyamazsınız. Siz hiç çiftçilerin dertlerini görüşmek için lebalep toplantı yaptıklarını duydunuz mu? Duyamazsınız. Siz hiç KOBİ'lerin 860 milyar liraya ulaşan banka borçlarına çare bulmak için paket açıkladıklarını duydunuz mu? Hayır, duyamazsınız. Çünkü Sayın Erdoğan ve iktidarının milletimizin sorunlarına çözüm üretmek gibi bir önceliği yok. Onlar için önemli olan eşi, dostu, yandaşı zengin etmek. İşte o nedenle bir yıldır iş yapamayan esnafımıza hepi topu 5 milyar lira reva gören bu arkadaşlar sadece Kuzey Marmara Otoyolu için 17 milyar 800 milyon lira ek maliyet ödüyor. Yüz binlerce esnafımıza parça parça 5 milyar, 5 müteahhite tek kalemde 3,5 kat fazla para ödeme. Allah aşkına, hak bunun neresinde? Vicdan bunun neresinde? Adalet bunun neresinde? Yazıklar olsun size.
Aziz milletim, değerli milletvekilleri, milletimiz canının derdine düşmüşken, işsizlik almış başını gitmiş, iflaslar başlamışken, mutfakta tencereler kaynamıyor, gençlerimizin umutları, hayalleri yok olmuşken, emeklilerimiz ay sonunu getiremiyor, EYT'lilerin çilesi devam ediyorken, Türkiye her geçen gün fakirleşiyorken, kimse kusura bakmasın, İktidar kendini parçalasa bile biz 6 ayda bir ısıtılıp önümüze getirilen aynı abuk sabuk konuları konuşmayacağız. Yetti arkadaş, ayıptır, günahtır. Bırakın da millet bir nefes alsın. Bir kere olsun milletimizin yüzünü nasıl güldürürüz onu konuşalım. Sorunları nasıl çözeriz onu konuşalım. Nasıl öldüğümüzü değil, nasıl ölmeyeceğiz onu konuşalım. Ama maalesef konuşamazlar. Çünkü korkuyorlar. O saray sefalarını kaybetmekten korkuyorlar. Altlarındaki arabaları kaybetmekten korkuyorlar. 5 farklı yerden aldıkları maaşlar kesilir diye korkuyorlar. Öyle korkuyorlar ki artık AK Partili belediye çalışanları bile bize duyduğu derin kıskançlıkla tanıdığımız Almanya'ya iltica ediyor. Malatya Yeşilyurt Belediyesi'nin AK Partili başkanı 42 kişilik bir grubu Almanya'ya eğitim için yollamış. Burası da çok önemli. 2 kişi hariç kalan 40 kişi gidiş o gidiş. Dönmemişler. Birkaç belediyede de aynı şey olduğu söyleniyor. Sayın Erdoğan'ın kadroları, Sayın Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'den ardına bakmadan kaçıyor. Zamanında Sovyetlerden kaçan devlet görevlileri gibi. Filmlerini izlerdik, hatırlıyor musunuz? Herhalde Türkiye'de de bu kaçışların filmleri daha sonra yapılacaktır. İşte size Sayın Erdoğan'ın Türkiye'yi düşürdüğü durum. Güler misin, ağlar mısın? Ama korkunun ecele faydası yok. Milletin gerçeklerinden kaçış yok. Çünkü artık biz varız. Onlar iktidarlarını nasıl sürdüreceklerinin hesabındalar. Biz milletimizi nasıl düze çıkaracağımızın hesabındayız. Onlar eşi, dostu, müteahhiti zengin etme peşindeler. Biz EYT'linin, polisin, sağlıkçının derdini çözme peşindeyiz. Onlar yalanlarla koltuklarını korumanın derdindeler. Yalanların yanına küfürü de ekleyebiliriz. Küfürlerle koltuklarını korumanın derdindeler. Biz zengin, güçlü ve mutlu bir Türkiye derdindeyiz.
Biz inatla önce millet, önce memleket diyeceğiz. Biz inatla milletin dertlerini konuşacağız. Biz dün olduğu gibi bugün de yarın da milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz. İşte o nedenle her hafta olduğu gibi bu hafta da her türlü sansüre inat. Şimdi sıra milletin kürsüsünde. İktidarın yalanlarının mağdurlarından biri, emekli polis memuru Erdinç Emecan kardeşimiz aramızda. Buyurun Erdinç Bey kardeşim, söz de kürsü de sizindir.
Herkese merhabalar. Erdinç Emecan, emekli bir polis memuru. Sayın Genel Başkanım, sayın vekillerim, saygıdeğer misafirler ve değerli basın mensubu kardeşlerimiz. Konuşmama Ulu Önderim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle başlamak istiyorum. Herkesin vicdanı kendi polisidir. Polis, vicdanı olmayanların karşısındadır, diyor Ulu Önderimiz. Biz polisler ve emeklilere, hani vatandaşın sen benim kim olduğumu biliyor musun dediği emekli polisler ve polisler. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in kalkanı olarak tanımladığı günün 24 saati bir uç beyi gibi gece gündüz 24 saat vatandaşın hizmetinde olan polis ve emekli polisleri. Sevgili arkadaşlarım, sevgili büyüklerim, ben ortaokul mezunu bir emekli polisim. 1985 yılında teşkilata girdim. Çeşitli nedenlerle liseyi bitiremedim ve 28 yıl görev yaptıktan sonra emekli oldum. Özel harekat şubelerinde çalıştım, kırsal alanlarda çalıştım, terörle mücadele şubelerinde görev yaptım. Dağda, bayırda, ovada, şehirde, karakollarda, gece gündüz saat mefhumu olmaksızın. Çok ağır işler yaptıktan sonra en hafif göstergeyle emekli oldum. Ek göstergem 650. Yani devlet memurluğu statüsünde en alt dereceden emekli oldum. Ve gururla söylüyorum ki devletim bana 2988 lira maaş tefrik etti. Ben bu maaşı alıyorum. 2988 lira. 2 liram daha olsa 3000 lira olacak. 3000 lira diyemiyorum.
Emekli olduktan sonra kendi geçim derdime düştüm. Arayışlarda çalıştım. Ailemin geçimini nasıl temin ederim diye geceli gündüzlü sabahlara kadar çalıştım. Şimdi halkımız, vatandaşımız polisi belinde tabancası, sırtında üniformasıyla tanıyor. Oysa bizim iç dünyamız, ruh halimiz, psikolojik yapılarımız, biz de halkın içinden geldik. Sizin çocuklarınızız. Biz tatil bilmeyiz. Onu en baştan söyleyeyim. Bizim için en, en güzel tatil köye anamızın babamızın yanına gidebilmektir. Biz böyle Antalyalarda, Bodrumlarda, Kuşadası'nda, deniz kenarlarında tatil bilmeyiz. Görmedik. Biz emekli olduktan sonra bize verilen ikramiyelerle değil ev sahibi olmak, bir evin balkonunu dahi satın alamayız. Değerli arkadaşlarımız, bizim yıllardır kanayan bir 3600 ek gösterge meselemiz var. Kangren duruma gelmiş bir 3600 ek gösterge durumumuz var. Tabii 3600 nedir? Vatandaşa 3600 nedir diye sorduğumuzda vatandaş bize diyor ki siz 3600 lira maaş mı istiyorsunuz diyor. Yani biz 3600 lira maaş istemiyoruz. Biz 3600 ek göstergemizi istiyoruz. 1995 yılında jandarma astsubaylarının mezun olmuş olduğu hazırlık eğitimleri üniversite statülerine getirilerek jandarma astsubaylarına tahsil farkı gözetmeksizin 3600 ek gösterge tahsis edildi. Kardeş kurumumuz, onlar da İçişleri Bakanlığı'na bağlı, biz de İçişleri Bakanlığı'na bağlıyız. Ama bizim mezun olduğumuz polis okulları aynı statüye getirilemeyerek 3600 ek gösterge bize tahsis edilmedi ve emin olun ki sizlere temin ederim ki 26 yıldır bunun mücadelesini yapıyoruz. 3600 ek gösterge alırsam az önce sizlere arz ettiğim gibi 2988 lira olan maaşım gerçekten 3600 lira olacak. Gerçekten 3600 lira olacak. Üniversite çağında bulunan çocuklarımız, ailelerimiz, geçim darlığı çeken arkadaşlarımız, bizim içimizde ayakkabı boyacılığı yapan arkadaşlar var. Bizim aramızda şantiyelerde bekçilik yapan arkadaşlar var. Bizim aramızda sokaklarda 16-17 saat seyyar satıcılık yapan arkadaşlar var. 60-65 yaşından sonra topuklarına kan inen arkadaşlarımız var. Bizim arkadaşlarımız da emekli olduktan sonra Çalışmış olduğumuz ağır meslekten dolayı ortaya çıkan şeker, tansiyon, diyabet, kalp hastalıkları say say bitmez bizim arkadaşlarımızın hastalıkları. Bize 2006 yılında seyyanen hükümetimiz tarafından 100 lira bir para verildi. Arkadaşlar o 100 lira 2006 yılında 79 dolar ediyordu. Bugün o 100 lira 12 dolar ediyor. Bilmem anlatabildim mi? Hala 100 lira. Bizim çarşı ve mahalle bekçisi kardeşlerimiz var. Bizim sivil memur arkadaşlarımız var. Bizim hala 3600 ek gösterge almamış emekli emniyet müdürü abilerimiz, meslek büyüklerimiz var. Bir de bir kanayan yaramız daha var. Polis intiharları. Artık beşer beşer, onar onar ölüyoruz arkadaşlar. 1900 düzeltiyorum. 2020 yılında geçen yıl 84 arkadaşımız kendi canına kıydı. 2021'in henüz ilk 3 ayında ne yazık ki 17 arkadaşımız intihar etti. Henüz dün öğlen saatlerinde Antalya Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli Adem isimli bir arkadaşımız intihar etti. Bakın dün intihar sayımız 17 idi, bugün 18 oldu. Yarın kimin, hangi ilde, hangi arkadaşımızın intihar edeceğini bilmiyoruz. Buradan Emniyet Genel Müdürlüğümüze sesleniyorum. Sayın Genel Müdürlüğümüz, biz yıllarca faili meçhul cinayetleri çözmüş insanlarız. Lütfen hasreten rica ediyorum, bizim intihar sorunlarımızı çözünüz. Sorunu söylüyorum, çözümünü de söylüyorum. Bizim rehabilitasyon kliniklerine ihtiyacımız var. Artık Genel Müdürlük duysun bu feryadımızı. Devam edeceğim arkadaşlar. Dünyayı ve ülkemizi sarsan Covid-19 illetinden dolayı Emniyet Teşkilatı'ndan sayıları net olmamakla birlikte yaklaşık 1000 arkadaşımız Covid-19 virüsünden maalesef vefat etti. Gerçek sayıyı da öğrenmek istiyoruz. 900 ile 1000 arasında olduğu söyleniyor. Genel Müdürlüğümüz ve Sayın İçişleri Bakanlığımız bizi bu konuda lütfen bilgilendirsin. Sağlık Bakanımız sayıları söyleyebiliyor sağlık personelinin ama biz de bilmek istiyoruz. Bir de geçen hafta 10 Nisan polis haftasıydı. Biz her 10 Nisan'ı coşkularla kutlardık. Ama ne yazık ki bu 10 Nisan'da yine biz görülmedik, yine biz duyulmadık, yine biz ciddiye alınmadık ve yine biz unutulduk. Bundan böyle 10 Nisanlar bizim için.